Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel'de harita yapmayı göstereceğim. Elimizde böyle bir veri var. İller, ilçe isimleri, ilçe kayıt numaraları, 2022 yılına ait nüfus, enlem ve boylam bilgilerimiz var. Bu bilgilerden yola çıkarak harita yapacağız. Seçiyoruz ve ekle sekmesinden 3B haritalara tıklayarak yeni tur diyerek yeni bir 3 boyutlu harita sekmesi açıyoruz. Böyle bir pencere geldi. Sağ tarafta enlem ve boylamın karşılığında enlem ve boylamın seçili olduğunu kontrol ediyoruz. Burada enlem ve boylam değerlerinden yola çıkarak harita üzerinde nokta oluşturacağız. Yükseklik kısmından dağılışını yapmak istediğimiz veriyi, yani nüfus verisini seçiyoruz. Harita üzerinde ilçe merkezlerinde nüfusları gösterir oldu şu anda. Burada seçeneklerimiz var. Dikey sütun seçeneğini seçiyoruz. Hemen yanında nokta dağılımı ve onun yanında da yoğunluk dağılımı var. Lejantımızı biraz küçültelim. Haritaya yakınlaşıyoruz ve 3 boyutlu sütunu seçiyoruz ve haritanın yatay konumunu değiştiriyoruz. 3 boyutlu bir harita olduğu için böyle bir perspektif verebilirsiniz. En altta bulunan katman seçeneklerinden kalınlık ve yüksekliği ayarlayabiliyoruz. Yani sütunlarımızı biraz inceltip biraz da yüksekliğini ortalayarak güzel bir görünüm vererek harita üzerinde nüfusun fazla olduğu ilçelerin hangi bölgelerde, hangi illerde dağıldığını harita üzerinde daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada da yine yakınlaş, uzaklaş, yatıklaş, dikleştir gibi komutlar var. Katman seçeneklerini kapatıyoruz ve nokta dağılışına geldik. Yine burada katman özelliklerinden kalınlık ve boyutlarını ayarlayarak nokta dağılımını da harita üzerinde daha anlamlı bir görünüm sağlayabilirsiniz. Burada da yine nüfusun dağılışına bakıyoruz. Bunlar nüfus büyüklüğü arkadaşlar. Bu da yoğunluk. Kırmızı olanlar yoğun olduğu yerlere, açık mavi renklerde az yoğun olduğu yerlere. Bu Covid haritalarından hatırlarsınız bunu. Şöyle etki yarıçapını azaltarak bunu görünümünü ayarlayabilirsiniz. Burada toplam ve ortalama, varsayılan ve özel renkler, farklı renklerle de gösterebilirsiniz bunu. Varsayılan renkle de gösterebilirsiniz. Genellikle yoğunlukta bu renklerin kullanıldığını söyleyebiliriz. Yine harita üzerinde gezinerek, yakınlaşarak işte Ankara, İstanbul gibi illerde, il merkezlerinde dağılıma, etki yarıçapına oynayarak bu şekilde de dağılımı Excel programı üzerinden çok rahat bir şekilde gösterebilirsiniz.